Kitap kapağı bana bakıyor ve diyor ki bu Ova Mülakatları. Biraz ilginç, neye davet ettiğinden çok emin olamadığım bir isim gibi görünüyor. Nedir Ova Mülakatları, ne anlatıyor?
Aslında yani bir kişinin çevresiyle ve toplumla ve içinde bulunduğu kültürle bir sorgulaşması diyebiliriz yeni bir kelime olarak. Kendini ve yaşantısını ve geleceğini aslında sorgulaması. Kendisine anlatılan çocukluğundan itibaren bir senaryo var, bir rolü var toplum içerisinde. Ama bunu çok da çalışmadığını düşünmeye başlıyor bir yerde. Yani bu anlattıkları gibi olmayabilir bu hayat diye. Bunun üzerine bir mülakatta aslında bir bölümüydü kitabın. Bunu sonradan kitabın ismine dönüştürdük.
Neden gerekliydi Ova Mülakatlarını yazmak? Yani acaba onun yokluğu <clears throat> nasıl bir boşluktu ve hangi boşluğu nasıl doldurdu yazarına göre?
Yani kişisel olarak artık geçmişteki yazarların ve filozofların ve dahi şairlerin bugün değişen dünyasında ve insanına çok da hitap etmediklerini düşünüyorum. O yüzden artık insanların pek de ilgilerini çekmiyor. O yüzden artık anlatılan uzun betimlemeler sıkıcı geliyor. İnsanların dikkat sürelerinin düşmesi bir yana, bir de artık bugünkü insanı anlamlandıracak ve bize en son 90'larda hissettirdiklerini hissettiremeyecek o kitaplar. Belki bu yüzden biraz da çağa bir şahitlik olsun diye ve ya biz böyle düşünüyorduk, o yüzden de onu reddettik diyebilmek için de.
Burada aklıma şöyle bir şey geldi. O zaman insanın anlamak ve anlatmak için peşinde olduğu sorular mı değişiyor? Yoksa yeni bir dil mi kurulmuş oldu da eskisini anlamakta ya da ona zaman ayırmakta ya da ona tahammülle yaklaşmakta zorluk çekiyoruz da bugün kendi dilimizi arıyoruz mu?
Ya belki, fakat insanın hayat olarak şu anda çok daha hızlı, çok daha, yani bizim mesela kütüphanelerde saatlerce aradığımız bilgiler veya bir çizimi veya bir fotoğrafı şu anda 5 saniyede bulabiliyoruz. Önceden insanlar senaryo yazarken duvarda asılı olan bir fotoğrafı aramak için ülkeler değiştirirlerdi. Bugün artık bu 5 saniye sürüyor. Bu haliyle de insanların herhalde kitaplardan beklentisi de değişti. Evet, belki varoluşsal ihtiyaçları pek değişmedi. Fakat bunu karşılama yöntemleri değişti. Bu da evet hala iyi kitaplar var. Fakat artık konu olarak da yaklaşım olarak da günümüz insana pek de hitap etmiyor diye düşünüyorum.
Biraz okur tarafına geçelim işin ve okur olarak sizin okumaktan hoşlandığınız belli tür var mı? Kategorik olarak ayırabilir misiniz? Yoksa okumanın kendisi mi? Sizin kelimenizi çalacağım sizden göz göre göre festival.
<laughs> Aslında tam olarak değil. Bazen beğendiğimiz yazarlara da çok kızıyorum. Ya burada senin ne yaptığını anlıyorum. Bir politik, yani politik doğruculuk yapıyorsun bazen, bazen sosyal sınıfına ihanet etmemek için o cümleyi yontuyorsun, yumuşatıyorsun. Bazen yazarlar yazarları okurken ne yaptığını görür. Hani tıpkı bir mücevher işleyen kişi mücevhere baktığında ya burada da usta şunu yapmış. Çünkü şunu yapsaydı biraz daha uzun çalışması gerekecekti. Veya şunu yapsaydı bu ona maddi bir menfaat getirmeyecekti ama daha fazla emek vermesi gerekecekti. O yüzden yapmamış. Dışarıdan bakan bir göz için elmas da aynı, cam da aynı, hiçbir şey fark etmiyor. Ama iki tane ustanın karşılaşmasında bu anlaşılabiliyor. O yüzden kendi okumalarımda bir yaşım gereği o postmodern dünyanın içine doğduk. Yani 90'lar Türkiye'nin çok hızlı değişti. Sosyolojinin çok hızlı değiştiği bir çağda. Yani fırtına gibi değişti. Birkaç kuşak önceki yaşam tarzımızla bugünkü yaşam tarzımız arasında inanılmaz büyük farklılıklar var. Bu sürede de o günleri anlamlandıran yazarlar evet vardı. Ama dediğim gibi sevmek ve hayranlığın dışında aslında bir şey var. Yazarla okur arasında bir ilişki var.
Bir aile ilişkisi gibi veya ne bileyim bir sevgi ve nefret ilişkisi gibi. Evet, bazen o kadar kızdırır ki yazar sizi, ya keşke bu duyguyu bir tek benim yaşadığımı düşünseydim. Keşke burada okumasaydım bu duyguyu. Ben kendimi bunu yaşadığım için eşsiz zannediyordum. Ama meğerse Gogol de bundan bahsediyor bak şimdi gibi bir şey. Veya Orhan Pamuk'un Kara kitabında rastladığınız bir enstantane, ya bunu da sadece ben görmüştüm gibi zannederken aslında biraz da kızdırır sizi orada işte. Ya birileri görmüş ve yazmış.
Özgünlüğü mü yitiriyor insanoğlu için böyle söylüyorum.
Yani,
Yani bu derdi bana ait ve has zannederken bu dile getirilmiş, kaleme de alınmış, üstelik artık herkes biliyor.
evet.
Eyvah, ifşa oldum mu bu?
Aslında biliyorlar mı bilmiyorum. Yaşamadan çok anlaşılacak bir şey değil mesela. Ama evet, o eşsizliğinizi yitirirsiniz okurken. Ya birisi yaşamıştır. İşte zamanımızın bir kahramanı Peçorin o olayı yaşamıştır. Ya ben de yaşamıştım ama demek ki sadece ben yaşamamışım. İşte psikologlara erişimin, psikiyatrlara erişimin çok sınırlı olduğu çağlarda insanlara bu özdeşlikleri kurdurabiliyor o tarzlar. Bir okuyucu olarak da gerçekten ancak ilk sayfalarında ya evet bir şey anlatıyor bu, var burada bir şey dersem okuyabiliyorum. Yoksa bırakıyorum. Çünkü çok fazla kitap var. <laughs>
Kitaplıkta başucu kitabı haline de gelmiş olabilir. Yo, her zaman okunmaz ama onun o kitaplıkta sırtını, cildini, kapağını görmek bana iyi geliyor. Ve elimin altında bulunmasını, en azından erişilebilir bir yerde olduğunu bilmek bana iyi geliyor dediğiniz o kitaplar, o yazarlar var mı? Hangileri?
Var. Sanıyorum bu evde herhangi bir okur var işareti olarak Edgar Allan Poe'nun bir kitabı koyulur mesela. Onun üzerinde de vesikalık fotoğrafı vardır. Ben Umberto Eco'dan çok etkilenmişimdir. Yani çok çalışkan olduğu için çok hayranlığımı cezbetmiştir. Arşivlerde çok çalışmıştır. Binlerce, on binlerce kitap arasında. Çok tek bir sayfayı yazmak için bile bu kadar uğraşmıştır. Bu aslında bizim kültürümüze yabancı bir şeydir.
Biz <laughs> yazarlar ve şairler çok da işin yükünü fazla çekmemek için aslında bir duygu ifade etmeyi daha kısa yoldan bulmaya çalışırız. Doğu'da biraz anlatım tarzı da böyledir. Batı'daki anlatım tarzı işte bir makyaj sahnesi yazacaksa, Marquis de la Mole'ündü sanıyorum Stendhal, Marquis de la Mole'ün bir makyaj sahnesini yazabilmek için işte 30 cilt kitap okumuştur. Bize böyle yazarlara rastlanmaz. <laughs> Bunun dışında şu da var tabii ki. Italo Calvino'nun gözlemciliği yine bizim o istatistikten uzak, çok daha ampirik, çok daha arkaik bir gözleme karşı bir şey oluşturur mesela. Italo Calvino çok net gözlemler yapar ve istatistik koyar ortaya. Bir dalganın kaç kere, kaç saniyede bir geldiğini. Saatlerce okutur size Palomar'da mesela. Ve burada şunu görürsünüz. Ha, biz böyle çalışmıyoruz. Yani biz böyle düşünmüyoruz. Bizim için biraz daha başımıza gelen bir şey kötüyse herkes kötüdür. Mesela işte bir meslekten bahsetmek istemiyorum. <laughs> Şunu dinleyicileri de kırmayayım. Hani o bir mesleği yapan bir insanla karşılaştığımızda o bize kötü bir şey yapmışsa artık o bütün mesleği yürütenlerin hepsini birden onların hepsi şöyledir zaten deriz. Halbuki öyle olmayanlar da vardır. Biz bir istatistik gütmeyiz bunda. Yabancı yazarların Türk Edebiyatı'na muhtemelen kattığı en güzel şeyler de bunlardır. Araştırma dürtüsü ve aynı zamanda da istatistik bilgisidir. Daha objektif, daha günlük politikadan uzak, daha üstten bir bakış herhalde.
Yani dışsalı daha fazla hesaba katarak, iç anlatının ötesinde gözlem, bilim ve ampirizmle filan da biraz ilgisi olabilir bunun alt katmanlarında, belki o alışkanlıkların bir tezahürü gibi olabilir edebiyatta.
Evet, evet. Mutlaka. Mutlaka. Bugün mesela Türk Edebiyatı'nda ciddi manada politik bir öfke görüyorum. Ve bu insanların edebi üretimini de zayıflatıyor. Çünkü o kızgınlık hem topluma ciddi bir öfke, hem devlet aygıtlarına ciddi bir öfke. Aynı zamanda o kişi yazarken edebi kalitesini de düşürüyor mu bunun? Düşürüyor çünkü bir manifesto yayınlamak istiyor. Bir taraf tutmak istiyor. Halbuki edebiyat bunun için yapılmaz. Çağın şahitliğidir, fotoğraf makinesidir. Çekersiniz, bırakırsınız. Bu budur. Böyle bir şey oldu, böyle bir şey yaşandı. Sebebi şuydu, bundan yaşandı. Hayır bilmiyoruz. Belki sebepleri değiştirsek yine yaşanacaktı. Belki bambaşka daha büyük felaketler yaşanacaktı. Ama bizim Edebiyatçılarımız maalesef biraz öfkelendiler. Bunu da <laughs> aşamıyorlar. Bu da bizim dünya çapında herhangi bir şey üretemememiz sonucunu getiriyor. Bugün anlatılan, dünyada anlatılan hikayeler, romanların kalitesi itibariyle Türkiye'de çıkan işler dünyayı sarsan şeyler olmuyor. Tanınmıyor insanlar. Bir iki kişi hariç bilinmiyor. Bunun sebebi de günlük politik öfkeler. Bir idareye bir laf sokma amacı için canım cümleyi yok edebiliyorsunuz. Konuyu da yok edebiliyorsunuz. Biraz da tabii mahalle baskısı da var. Ya bunu da yazayım, tarafım belli olsun en azından dediğinizde.
Bu tartışmalar Türkiye'de magazin yönünde yapılır ya da diyelim ki sinema, film sektöründe yapılır. Edebiyatta da bundan nasibini alan bir taraf var mıdır? Edebiyatın ham, pür, saf ve kemale yönelik kendine amaç edinmiş yürüyüşüne mani olan bir mahalle baskısı durumu?
Vardır net bir şekilde. İnsanlar önce sizin hangi sosyal sınıftan geldiğinizi ölçmeye çalışırlar. Mesleğinizi sorarlar. Evet, normal bir sorudur, anlaşılabilir bir sorudur. Ama nereli olduğunuzu da sorarlar. Hangi okulda okuduğunuzu da sorarlar ve sizden bir şey almaya, vibe almaya çalışırlar. Yani siz nesiniz? Yani bizden misiniz? Onlardan mısınız? O yüzden de bugün Camus gelse ve Türkiye'de yazsa muhtemelen 3-5 tane klişe cümleyi basında söylemezse kitabını basmazlar. Evet, bağımsız yayın evleri var. Bugün benim çalıştığım bağımsız bir yayın evi ve siyasi görüşünüzü tartmıyor, sormuyor. Ama Türkiye'deki koca koca yayın evleri siyasi görüşünüzle ilgilenmek istiyor. Onu öğrenmeye çalışıyor. Ve size bu noktada bir alan açmak istemiyor eğer onların istediği gibi birisi değilseniz. Bu da peki Türk Edebiyatı'na iyi geliyor mu? Hani böyle olsun ve birileri elensin, Türk Edebiyatı'na da bu iyi gelsin, yine sineye çekilebilir bir şeydir. Hayır, esamesi bile okunmuyor bugün dünyada.
Bir yazarın görevi, işi, sorumluluğu bu olmayabilir ama böyle bir şey çıkınca ortaya ki ben bir hareketlilik görüyorum, sadece o nitelik yükselmesi acaba tam da bu bahsettiğiniz serin kanlı olamayan ve baskıya dönüşen tutum geride bırakılırsa daha iyi şeyler olabilecek diye düşünmek de inanmak da mümkün. Dediğim gibi göreviniz bu değil, bunu tanımlamak da değil, sadece fotoğraf çekip siz de kendi şahitliğinizi yapıyorsunuz bir yönüyle. Ama yola daha iyi devam etmenin bir yolu var mı ve olabilirliği var mı?
Var. Türk Edebiyatı belli başlı tabularını yıkmak, sorgulamak zorunda. Bunun tabii ki dediğiniz gibi hani yekten bir çözümü yok. Fakat çok basit, çok anlaşılabilir, herkes tarafından anlaşılabilir. Çok ciddi eğitimler almasa da anlaşılabilir. Birkaç tane şey var. Ötekine saygı duymak, ötekinin kültürüne saygı duymak ve ötekinin hayata bakışına saygı duymak. Sanıyorum tam tersi bir algı olsa da yok. Fakat çok basit, çok anlaşılabilir, herkes tarafından anlaşılabilir. Çok ciddi eğitimler almasa da anlaşılabilir. Birkaç tane şey var. Ötekine saygı duymak, ötekinin kültürüne saygı duymak ve ötekinin hayata bakışına saygı duymak. Sanıyorum tam tersi bir algı olsa da aslında Türk Edebiyatı'nın bizim için bir yerleşik bir imajı aslında yerli kültürüne çok ciddi bir mesafe, çok eleştirel ve her şey sizin yüzünüzden oldu. Yani bugün biz Mars'a gidemiyorsak bu Yozgat'ın bir köyünde saban süren o dede yüzünden oldu. Aslında üniversiteleri tutanlar bizlerdik ama olsun, senin yüzünden oldu. Sen böyle düşündüğün için oldu. Sen böyle yaptığın için oldu. Tamamen bir geride kalmışlığın faturasını, belki bu ilerleme düşüncesi gibi de gelebilir ama hayır öyle değil aslında. Tamamen ötekinin asimilasyonu, ötekinin yok edilmesi, ortadan kaldırılması üzerine. O yüzden o tahammül sınırı yok edebiyat dünyasındaki insanların da. Bazen televizyonlara çıkıyorlar, ben görüyorum. En basit sorulara bile tahammül sınırları yok. Nazik değiller. Halka anlattığına. Evet, ben de bir şeyleri çok kavrayamamıştım. Fakat olan olduğu gibi anlamaya çalışmak ve en temelde varlığını sorgulamamak. Ya bunlar yok olsaydı çok iyi olurdu her şey gibi düşünmemek. Edebiyatçının başlıca görevi olması gerekirken aslında o düşmanlığı ve öfkeyi köpürtmek edebiyatçının görevine dönüşmüş durumda. Bu da yıkılmalıdır Türkiye'de.
Bunlar yazarın ve okurun gündelik alışkanlıklarına ilişkin meraklar. Okurken ve yazarken gececi misiniz, gündüzcü mü, çaycı mı, kahveci mi?
Gece daha çok yazarım. Evimiz cadde kenarı olduğu için biraz ses oluyor gündüz. Bir de çay, kahve, yani ne olursa, <laughs> hani hangisi o anda olursa, evet, dikkatimi herhangi bir şey dağıtmaz. Yani hiç, yani çay içerken de yazabiliyorum. Ama daha çok kafamda yazarım. Yani önce bütün bir sayfayı kafamda aşamalandırdıktan sonra kağıda geçireceğim için burada evet biraz odaklanmam gerekir. O günler sürebiliyor bazen. Her gün, yani çalışkan bir yazar olduğumu düşünmüyorum. 8-5 oturayım ve masada bunu sürekli yazayım. Ben öyle değil. Yani ben bunu anlatmazsam çatlarım dediğim bir şey olmadan elime kalem almıyorum.
Okuduklarınızı paylaşmayı, anlatmayı seviyor musunuz? Yoksa o sizin gizli bahçenizin mücevheri mi? Sadece kendi içinizde kalabilecek ve orada demlenmesi gereken bir şey mi?
Evet, yani gizli bahçe değil de hani bahçeden anlayan çok <laughs> olmuyor. <laughs> Bazen izliyorum ben de, yeni bir televizyon aldık. 1,5 ay falan oluyor. Yıllardır hiç bakmıyordum. Kültür sanat programlarına falan bakıyorum. Bazen bir şey anlatılıyor. Ya yanlış anlamış ama diyorum, hani eksik <laughs> anlamış biraz. O öyle bir şey değil ama çok da güzel anlatıyor. O da dinlenilesi bir şeydir yani, güzel anlatıyor. En azından şeyi öğreniyorsunuz. Hani ha demek ki işte Nietzsche'yi az anlarsan böyle oluyor. Orta anlarsan şöyle oluyor. Çok anlarsan hiç konuşmuyor o çok anlayan kişiler genelde. Çünkü karşıda da hani bir alıcı olması gerekiyor. Burada bir aşağılamaktan bahsetmiyorum. Sadece şundan bahsediyorum. Bizim kitaplardan bahsederken de en azından o kitapla ilgili bir şeylerin bilinmesi gerekiyor. Buna çok rastlamıyorum maalesef ya. Bu benim çevremin problemli <laughs> olmasından da kaynaklanıyor olabilir. Sosyal yapıdan da kaynaklanıyor olabilir, bilmiyorum. Ama yani mesela burada hani Galis kahraman İhsan Oktay Yanar'ın muazzam. İhsan Oktay Yanar kendisi çok röportaj falan da vermiyor. Bir felsefeci. Burada da şeyi anlatıyor. Sayı doğrusunun ortasındaki insan, sıradan insan, sıradanlaşmanın Sıradanlaşmak için çok mücadele vermek gerekiyor. En zor olan şey normal insan olmak. Çünkü herkesin çok fazla özelliği var. Normal, öngörülebilir, simetrik bir hayata sahip, sayı doğrusunun tam ortasında. İyi, kötü, şöyle böyle, şu özellikleri var, şunları biliyor, şunları yapabiliyor, yetenekler, deha, bilmem ne falan. Hayır hayır, normal. Normal insan olmak. Anlattığı şey buydu ve çok çarpıcı bir şeydi aslında. Bunu paylaşır mısınız? Yok. Çünkü hani bir piyanist bir beste yapmış. Zannedersem Mozart'ın hani Ay Işığı Senfonisi ile ilgili mi bilmiyorum. Bitmiş çaldığı şey. Sonra demişler ki Üstad bunda ne anlatmak istedin? Hani yani muazzam bir şey, çok güzel bir şey, çok beğendik. Neyi anlatmak istedin? Durun demiş. Bir daha çalmış. Bunu anlatmak istedim demiş. <laughs> Kitaplar hakkında konuşurken söyleyeceğimiz her şey biraz eksik kalıyor o yüzden. Çünkü oradaki bir cümle, oradaki bir kişi.